Ulan var ya kaçamayacaksın lan bu sefer. Gel bakalım sen. Ulan nasıl düştüm oradan lan ben? Lan oha o kadar vurdum ama öl artık ya. Hile bunlar ya. Gördünüz arkadaşlar yani bu haksızlık değil mi? Ben o kadar mermi kırk tane attım, adam iki mermiyle beni düşürdü ya. Sinirim bozuldu ya. Olamaz ya böyle bir şey ya. Bak oldu mu anlamadım ya. Beni kaldırın lan. Beni kaldırın hey. Bir numara iki numara. Kaldırın hadi beni, bak çıkmak istemiyorum. Eksi yemek istemiyorum. Hadi kaldırın beni. Ulan beni kaldırsanıza. Ulan bu adam da benim sinirime gitti var ya. Ulan sende hile var ya. Ya Nuzi abi, Nuzi Nuzi gözünü seveyim abi, kaldır beni ya.
Please recall me.
Ya Nuzi abi. T T Nuzi abi ünlü müsün abi? Kaldırsana beni ya. Ya T T Nuzi abi. Türk abi. Ya beni kaldırsanıza ya, Allah'ım ya sabır. Ulan var ya başka takım ulan abim bırakmasaydım ya. Ulan şaka gibi ya. Ya canım Türk abi lütfen. Lütfen beni kaldırır mısın? Hadi lütfen diyorum ya. Beni çıldırtma, beni çıldırtma bak, beni kaldır diyorum. Beni duymuyor musunuz ya? Bilerek mi yapıyorsunuz? T T Nuzi abi. T T Nuzi abi beni kaldırır mısın? T T Nuzi abi. Allah'ım ya sabır.
Burada bir yerde
Türk abi. Ya T T Nuzi abi. Ya sabır Türk abi yeter ama beni kaldırın, on dakika oldu ya. Ulan hayvana dönüştüm belki görürler. La beni kaldırsanıza kaldırsanıza.
Kahve mi?
Allah'ım ya sabır, eşleşmeden girmeyeceğim bir daha ya.
Ver bana ver.
Ulan ya beni kaldırın kaldırın. Ya abi beni kaldırır mısınız? Abi lütfen beni kaldırın. Ya beni de aa beni de almadınız. Yazıklar olsun size. Ya T T Nuzi abi. Ya Türk abi beni kaldırır mısınız? T T Nuzi abi. Türk abi beni kaldırmaya mı iniyorsun yoksa? Türk abi. Ya yemin ederim yirmi dakikadır sizi bekliyorum.
I'm recalling a teammate.
Oyunda son yirmi beş kişi kaldı ya. Ben ne yapacağım şimdi ya? Kaldırma istemiyorum ya.
Thanks.
Ulan şaka gibi ya, yeter ya.
Abi bir tek